Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün alışverişe geldik. Ee, benim aslında kıyafetim var ama birkaç bir şey istiyorum. Onları da alacağım. Şu an iki dersimiz boştu. Hemen arkadaşlarımla birlikte çıktık. Ve indirim varmış arkadaşlar. İndirimden bir şeyler alalım. Aldıkça ben ürünleri size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi temel ihtiyaçlarımı almaya geldim. Ee, şemsiyem yoktu. Ben bu şeffaf şemsiyeleri çok seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Arkadaşlar bunu almaya karar verdim. Geldiğim ilk günden beri şemsiye şemsiyem yok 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 diyordum. Bunu alıyorum hemen. Beğendim bunu. Satayım efendim. Kızlar bu şemsiyeyi aldım. Az önce de gösterdim. Şeffaf istiyordum zaten. Gerekli olan burada zaten şemsiye. Çok gerekli. Çünkü her dakika, her an yağmur yağıyor. Böyle güneşli bir vakit e, bulmak çok zor aşkolar. Bak çok tatlı. Şu an hala geziyorum arkadaşlar. Mağazalara giriyorum ama böyle istediğim bir şeyleri nedense bulamıyorum. Çok kararsız ve böyle seçici bir çocuk olduğum için. Efendim, ay insanlar <laughs> yüzüm bana bakıyor. Ay bu Ordu'nun yolları, yani şehir planlaması aynı bu İstanbul'daki İstiklal var ya arkadaşlar, aynı onun gibi yani. Çok sevdim ben bu özelliğini.
Sen ev arkadaşı bulasıya kadar ben sana yardım edeyim.
A V M'ye geldim arkadaşlar. <clears throat> Bakayım alışveriş yapacağım inşallah.
Arkadaşlar şu an bir sahil kenarına oturdum. Bakayım sesim nasıl çıkıyor? Evet, sesim güzel çıkıyor arkadaşlar. Ee, ilk önce günümün nasıl geçtiğini anlatayım. Derslerimiz çok yoğun geçiyor arkadaşlar. Sabahın kaçında kalkıyorum? Ee, dokuzda falan kalkıyorum. İşte yemek yiyorum. Kahvaltımı yapıyorum daha doğrusu. Yurttaki kahvaltılarımız, öğlen yemeği yok. Ee, sabah kahvaltısı, bir de akşam yemeği var. Ee, yemeklerimiz çok güzel. K Y K'nın yemeği çok güzel. Ben çok sevdim. Ee, kahvaltı olsun, akşam yemeği olsun. Güzel yani. Okulumuzdaki yemekler de güzel. Yemek konusunda hiçbir sıkıntım yok arkadaşlar. O okeyiz yani. No problem. Ee, barınma konusunda da bir sıkıntı. Aa, hii. Ben şemsiyeyi bir yere devirmişim. Allah kahretsin. Bahtım yok ki, kara kara benim bahtım kara. Vallahi kara. Şu an dışarıdayım arkadaşlar. Çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Bunun farkındayım ama benim video çekecek alanım yok maalesef. K Y K'ya gidiyorum. O da arkadaşlarım rahatsız olur. Yani altı kişi kalıyoruz <laughs> biliyorsunuz. O yüzden onların yanında da rahat olamıyorum. Tam anlamıyla onlarla da kaynaşmadım. Kaynaşsam bile yani video çekmeye başlasam kimi duş alacak, kimisi üstü çıplak oluyor, kimisi bir şey oluyor. Hani onların da özel yaşantısı olduğu için video maalesef K Y K'da zor çekiyorum. Ee, dün mü ondan önceki gün Melisa'ya şey yazmıştım. Melisa K Y K videosu atmıştı arkadaşlar. Ben de şey yazdım. Melisa K Y K'nın cennet diye. Hemen orada beni linçlemişsiniz. Bacım ben zaten K Y K'mın nasıl bir yer olduğunu sizlere aktardım ve şükürlerimi ettim. Hemen orada işte ne kadar şükürsüz çocuksun da, hiçbir şeyden memnun değilsin de falan filan. Sana ne bundan? Sen gel şu kadarcık alanda altı kişi kal bakalım, sonra şükredebiliyor musun etmiyor musun? Ben yine bu halimle şükredebiliyorum. Anladın mı? Boş yapma bana, ağzını yırtarım seni bak kız. Çemçük ağızlı. Arkadaşlar insanlar bana bakıyor da. Neyse. <clears throat> Ben K Y K'mdan memnunum yani. Yeter. O da arkadaşlarım da iyi. Bir problemimiz yok o da arkadaşlarımda. Hepsi sakin, kendi halinde, anlayışlı insanlar yani. Öyle. E, ben size alışveriş yapacağımı söyledim ama ben gittim mağazaya. Nedense bir anda böyle bir sosyal pilim, bir enerjim bitti. Ve arkadaşlar kıyafet alsam bile kıyafet koyacak yerim yok yani. Çok sıkışık bir ortamda eğitim görmekteyim. <laughs> Öyle bir şey. Çok güvenlikle alakalı bir <laughs> sıkıntımız var. Allah'ım yarabbim. Çok sıkışık bir ortam var aslında arkadaşlar. O yüzden kıyafet almakta kararsız kaldım. Bıraktım yani baktığım şeyleri de. Şey yapacağım. Mesela eksik bir şeyler ne varsa onları liste yapıp bir gün komple öyle alışverişe çıkacağım yani. Öyle düşünüyorum çünkü zaten alanım yok. Getirdiğim kıyafetleri zaten nereye koydum da anam şu düşse vallahi geberirim şurada. iki seksen yere yattım öldüm biliyorsun hani. <clears throat> Kısıtlı alanım olduğu için efendim o yüzden alışverişimi yapamıyorum pek anlamda. Bugün ne aldım hemen gösteriyorum. Aa, düşecek. Ay şemsiyem yırtıldı ya. Niye böyle oldu arkadaşlar? Bir adet ee, şeffaf bir şemsiye aldım arkadaşlar. Çünkü burada çok ama çok gerekli bu şemsiye efendim. Ay şu an manzara çok güzel. Ondan sonracığıma da bunlar zaten okula götürdüğüm şeylerim. Şampuanım bitmişti. Bir tane Elizar, Afra Saraçoğlu'nun önerdiği güçlü ve parlak şampuan. Elizar. Asla şey değil, reklam değil aşkolarım. Bunun indir- indirime girmesi için on T L'lik bir ürün almam gerekiyordu. Ben de on T L'ye şöyle bir sabun buldum. Hiçbir işe yaramaz ama <laughs> indirimli almak için bunu yaptım efendim. Öyle yani alışveriş <laughs> sayılıyor bu, bilmiyorum ama. Alışveriş yani kızlar siz anlayın. Ee, birkaç bir şey alacağım. Kumaş pantolon falan alacağım ama bunu internetten alacağım. Çünkü burada hiç ama hiçbir şeyi bulamadım aşkolarım. Ay şu yukarısı çok güzel kız. Vallahi şu da, şu, şu dağın başına beni götürün bacım. Orada ben kalırım. Şu an ekranda bu dağ arkadaşlar birazcık küçücük gözüküyor ama gerçekten büyük yani. Şu an <laughs> büyük. Tabii yarabbim. Ee, öyle arkadaşlar. Ne söylesem bilmiyorum. Günüm nasıl geçiyor? Yorgun geçiyor. Çünkü saat zaten onda gelip beş buçuk altıda çıkıyoruz. Ee, okuldan çıkıyoruz beş buçuk altıda. Pek fazla arkadaşım yok. Kübra var, Nil var. Yurt arkadaşlarımız var. Arkadaşlar nedense ben yani mutlu olamıyorum ya. Bende bir şeylik var, böyle mutsuzluk sendromu var. Güzel şey de olsa hayatımda sanki böyle zaman aşıma uğramış gibi gibiyim yani. Böyle duygularım zaman aşımına uğramış gibi hissediyorum. Çünkü bir şeyleri artık vakti geçtikten sonra, vakti geçtikten sonra olduktan sonra bir şeyin değeri ve kıymeti maalesef ki kalmıyor. Ben bunu anladım. Her şey zamanında, vaktinde olması gerekiyor. Şimdi söyleyeceksiniz Onur şey yapıyorsun falan filan diyeceksiniz ama acı gerçek arkadaşlar, artık kabul edelim bunu yani. Her şeyin zamanı, vakti, hali var bence. Bilmiyorum, istemediğimiz Bir şeyler yaşadık. Saçma sapan insanlara, saçma sapan insanların yanında zamanında enerjimi kullanmışım. Şu an enerjim yok arkadaşlar. Yani hayata karşı bir enerjim yok yani. Bilmiyorum. Zamanında o kadar çok hareketli bir çocuktum ki size anlatamam. Eğer ben bundan iki yıl önce YouTube açsaydım çok farklı bir Onur olurdum. Bunun çok çok eminim. Çünkü kendimi çok iyi biliyorum. Sinop'tan sonra hayat sarmadı yani. Ne bileyim, kasabaya geldim. Hayatım mahvolmuş gibi hissettim yani. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı arkadaşlar. Nasıl toparlanırım, nasıl ederim, nasıl hayata dönerim hiçbir şekilde bilmiyorum. Hayatıma yeni insanlar alamıyorum arkadaşlar. Nedense güven problemim var. Şu an arkadaşlarım iyi yani ama yani <laughs> beni izleyecekler biliyorum ama güvenmiyorum kimseye. Nedense güvenemiyorum yani. Yediğim kazıklardan dolayı mı? Çevremde saçma sapan zamanında insanlar olduğu için mi? Aslında en büyük sebebi arkadaşlar sevgisizlik ve yakınımdaki akrabalarım olsun, kuzenlerim olsun, yengelerim olsun. Hani her türlü olumsuz şeylere maruz kaldığım için onlar tarafından aslında hayata karşı bir amacım, bir hedefim kalmadı gibi yani. Çünkü en yakınım bile sana bunu yapabiliyorsa bütün insanlar zaten sana neler yapar arkadaşlar. Her zaman bu bilinçteyim yani. O yüzden hayatımı böyle boş beleş yaşıyorum. Canım istemiyor yani. Öylesine yaşıyor gibi hissediyorum. Arkadaşım aradı arkadaşlar. O yüzden kapattım. Sizler beni aslında o kadar çok iyi anlıyorsunuz ki ben bazı takipçilerim o kadar çok enerjisine inanıyorum ki. Zaten beni ayakta tutan Umay, sizler, sevdiğim insanlar. Yoksa hayatın bir amacı yok artık yani. Ben öyle hissediyorum. Çünkü ne olacak yani, hayatımızın bir amacı yok ki. Ne istediğimi bilmiyorum aslında ben hani. Mesela sevgili hayatımda asla istemiyorum. Ondan sonracıma da güzel bir işim olsun istiyorum. Kendime ait böyle bir artı bir evim olsun istiyorum arkadaşlar. Bunun için de uğraşıyorum. Ee, çok saçma sapan kararlar verdim. Örneğin Sinop'taki bölümümü o, o zamanlar parasızlık yüzünden okuyamadım. Ama e, şu zaman geldi mesela tekrar radyo sinema yazıp okuyabilirdim hani. Neden yerel yönetime geldim? Yerel yönetimde ne olacağım? Şu an geldim, ne yapacağım? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Aslında ben komple oradan uzaklaşmak için geldim arkadaşlar. Çünkü hiçbiri ama hiçbiri bana iyi gelmiyorlar. Bunu burada bütün benliğimle açıklıyorum. Çünkü benim hayat enerjimi sömürüyor insanlar. Çünkü benim isteklerim çok farklı. Hayata karşı amacım çok farklıydı. Ben keşke böyle, nasıl söyleyeyim, bana bir eğitim hakkı verilseydi, böyle bir destek verilseydi çok güzel yerlere geleceğim. O kadar çok inanıyorum ki. Çünkü kendi enerjime biliyorum arkadaşlar. Kendi yapacaklarımı biliyorum. Yapmakta olduğum şeyleri biliyorum. Çok Nasıl söyleyeyim? Yetenekli olduğumu düşünüyorum aslında kendimi. Oyunculuk anlamında, ondan sonra tiyatro anlamında. Her türlü yetenekli olduğumu düşünüyorum ama maalesef yeterli eğitim bana verilmedi. O hak verilmedi. Her şeyi kendi başına yap, kendi başına yürü, kendi başına kazan, kendi başına bir şeyleri hallet yani. Böyle <laughs> olmaz yani. Çocuklarınızı bu denli ba- başıboş bırakmamalıyız bence. Ben öyle düşünüyorum. Buradan aileme gönderme yapmıyorum arkadaşlar. Sadece çocuklarınızı eğer dünyaya getiriyorsanız onlara her türlü desteği vermek zorundasınız. Ben ailemin bana verdiği desteği biliyorum. Çünkü onların o kadar yeterli bir desteği vardı ve verdiler bana. Ben o konuda bir şey söylemiyorum aileme. Beni yanlış anlamayın. Ben sadece anladınız bir kız. Susun işte. <laughs> Nedir? Aslında o kadar çok mutsuzum ki arkadaşlar hayatımda. Şu an bu vlogum biraz böyle konuşma vlog olacak ama ciddi anlamda çok mutsuzum yani. Böyle güçlü durmaya çalışıyorum. Güçlü gözükmeye çalışıyorum ama hayatımın ne bileyim böyle iyi gitmiyor yani. Hiçbir şey olduğu gibi olmuyor. Mesela bir şey alıyorum. Al, alma gücüm var. Alıyorum yani ama mutlu olmu- olmuyorum yani. Onu alıyorum ama mutlu olamıyorum. Niye böyle yani? Neden böyle oluyor? Bu kadar <laughs> arkadaşlar. Ne konuşacağımı da artık pek bilmiyorum. Bugün birazcık saçmaladım. Farkındayım. Ama biraz içimi dökmek istedim sizlere arkadaşlar. Kusura bakmayın. Umarım beni anlamışsınızdır. Videomun devamını çekerim bilmiyorum. Belki de bu kadar olur videom. Uzun vloglar istiyorsunuz ama enerjim yok. Emin olun enerjim olsa çok ama çok güzel vloglar çekeceğim. Ama enerjim yok. Arkadaşlar yurda geldim. Yemeğimi aldım. Ee, yurda gelirken de böyle bir tane kumaş pantolon aldım. Bunu birazdan sizlere gösteririm. Akşam yemeğim de bu. Yemek yedikten sonra da kapanışımı yaparım efendim. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Ben şöyle ışığın orada durayım da. Ee, yolda gelirken bir tane bir yere uğradım. Çok beğendim kumaş pantolonunu. Keten miydi? Bir şeydi ya. Bakayım şöyle. Mağazada bu. Bu arada orada izleyen varsa mağazaya gidebilir yani. Çok güzel bir elbiseler. Şöyle si- siyah bir kumaş pantolon aldım. Şu an size güzel gözükmüyor ama ben yarın okula giderken gösteririm. Çok beğendim şeysinde. <laughs> Ne yaptın Abdurrahman? Kıldın mı namazını? Ha?
Üst aldın mı?
Ne aldın mı?
Üst.
Üstüne.
Tişört.
<laughs>
Evet. Söyle kendine.
Abdurrahman Diyarbakırlı arkadaşlar. Ama kendisi İzmirli. Ee, işte bir bunu aldım arkadaşlar gelirken. Ondan sonra bir de okula giderken böyle çanta almam gerekiyordu yanıma. Cüzdanlarım olsun, şarj cihazlarım <laughs> olsun falan filan. Onları tam anlamıyla koymak lazımdı. O yüzden ben Sinop'tayken böyle bir kol çantası takıyordum her zaman. Biraz feminen bir şey ama olsun yani. <laughs> Abdurrahman sus. Şemsiyemi göstereyim kızlar size hemen. Açıyorum.
Dolandırılmış ya. O şemsiyeyle bana para vermiş.
<laughs>
iki yüz lira vermedi
yüz elli lira Abdurrahman sus.
Allah ne diyor para?
Yine, yine fazla.
elli liraya satıyorlar onu.
elli lira aynı.
Bu, bu neresi elli lira?
Kanka o naylon bir şey değil ki.
Manyak herif ya.
Naylon alıp demire al.
Muşamba satmış.
Yapma.
Neyse neyse iyi almışsın. Seni ya şeyini gör, işlevini görüyor.
Sen niye ne kullanırsın?
Arada sana veririm Abdurrahman.
Ben ne yapacağım şemsiyeyi?
Soyadı neydi Abdurrahman? <laughs>
Soyadım belirsiz.
Belirsiz.
Seninki neydi?
Ben gizemliyim.
Benimki mi?
Heh.
Belirsiz.
Drak.
Ailen, bak ailene söyle YouTube kanalımı izlesinler.
Drak. Drak.
Yaz benim adımı.
Drak mı diyorlar lan kayıya? Drak.
Dur burada reklam patlatalım.
Bak reklam patladı ya.
Abdurrahman K C C Instagram.
<laughs>
Arkadaşlar bin aboneye ulaşırsam çekiliş var. Araba hediye edeceğim.
Bu arada e, orada tam anlamda gösteremedim. Bunda indirime girmek için bunu almam gerekiyordu. Bunu aldım. Şampuan da göstermiştim zaten. Reklam yok aşkolarım. Edror. Bu kadar arkadaşlar. Çok yoruldum. Ee, videomu atayım bir an önce. Biraz dinlenmek istiyorum. Sonra bir saat sonra şöyle dışarı çıkarım. Abdurrahman dışarı çıkalım mı?
Bir saat sonra mı?
Helva yiyelim. Bir tane helvacı buldum.
Helva. Neyli? Cevizli mi?
İçinde dondurma falan var.
Gideriz.
<laughs> Okey mi?
Olabilir. Şuradan gidelim.
Sen isim neydi? Ben unutuyorum seni.
İbo.
Kapatsana videoyu.
İbo dur. Kapanış yapacağım o yüzden.
Hı.
Yok kapanış yapıyorum.
Bekle.
Sen ne
Durun.
Yani durdursun falan dedim.
karışırsın?
<laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok dikkat edin. Ee, yarınki vloglarda görüşmek üzere efendim. Kanalımı yeni keşfeden ve beni yeni gören insanlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Beni de takip edin.
Abdurrahman'ı da takip edin.
K C C.
Bu arada ben K Y K odamızı pek fazla göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü o da arkadaşlarım rahatsız olmasından istemiyorum yani. <laughs>
Oğlum Yaz nereye kayboldu lan?
Biraz kaçmış buradan.
<laughs>
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi el sallayın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.